Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle
Videomu çekiyordum ama şarjı bitti telefonun.
komik anlar ama adam gibi videolar. Arkadaşlar size troll videolar çektik. Artık videomuza geçelim mi? Haydi geçelim. Ah. Abi neydi bu ya?
Videomu çekerken şarj bitti ya. Annem de telefonu vermiyor.
Alo. İyiyiz şimdi. Abi şey ya.
Eve girsene şu.
Kaleye gideceğim. Full dolu mu? Full dolu mu? Siz böyle bir adam olmayın. Kubilay gibi. Değil mi Kubilay?
Nasıl?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yürü bakalım.
Bir adamla tek ben var ya. Neredesin?
Kim?
Adam. Neredesin?
Yok ki adam.
Ama bir kişi vardı bu map'te.
Adam çıkmış.
Map boş çıktı ya.
Memo.
Memo. <laughs>
Kayıp balık Memo.
Abi neden video izlenmiyor? Bunu harcamam mı lazım illa?
Sniper al.
Bunu alacağım. Bunu kullanacağım.
Bunu alacağım. Bunu kullanacağım.
Arkadaşlar çok iyi bir tane map açacağım. Hem de.
Bunu cimcikleyeceğim.
Ofice mi açayım, bu fice mi açayım? Acaba Kubi diye bir tane şey var mıdır?
Babacığım ben.
Kubi. Yokmuş aga be.
Böyle ben varmış. Kocaman.
Aa, eve girdim. Şimdi element.
Abi burada bug'ı yapsana. Arkadaşlar görsün.
Onun odamdan korktum. Bin kere korktum. İki. Kankam siz bittiniz ama. Sen bittin ama. Sen bittin. Sen bittin kankam. Ay yanlış. Onun tepeden tarıyor.
Küfür niye etti?
Tabii tabii. Dur.
Arkadaşlar küfür kötü bir şey.
Şimdi hamburger aramam. Dur abicim, özür dilerim. Ben kendimi böyle öldürürüm. Hayır. Arkadaşlar şimdi size bu göstereceğim. Kimse görmesin beni sakın. Abi sen orada ne arıyorsun ya? Sen orada beni mi gözetleyeceksin ya?
Oradan direkt çık.
Arkadaşlar bakın şuraya arabayı koyuyoruz. Bak şimdi. Şimdi bunu kırıyoruz kaptan. Hadi bakalım.
Bunu biliyorlarsa yandık.
İki kişiyi de aldım. Avladım. Kankam.
Kankam özür dileriz ya. Öldürülmemiz gerek. Değil mi? Adamlar biliyorsa böyle bir akı yapmayın kesinlikle. Değil mi? <coughs> Bak bir tane daha şey var.
Arkadaşlar bir yerden vuramıyorsunuz. Sadece çocuk odasından vurabiliyorsunuz. Kubilay da biliyor bunu.
<laughs> Her yerden vurabiliyorum sanıyorum.
Anam ne oluyor? Oyun buga girdi. <laughs>
Bak hemen şöyle.
Bak şimdi.
Bas. Oha.
Çok iyi ya. Herkes onu yere düştü sandım. Vallahi yere düştü sandım. Oha, havada uçuyor. Oha. Bu bug'ı bilenleri varmış. Ben nasıl öldüm? Uf, son anda.
Gelişi aldım. Geliyorum. Vuruyorum. Vuruyorum.
Keleş vs 16. Keleş. Ha, özür dilerim. Ha, ne oldu? Özür dilemek var.
Özür dilememek var. Değil mi abi?
Kankam sana bir şey diyeyim mi? Sen bot çıktın.
Minigun'la arkamdan tarayan Ömer Panga git kendini öpme. Aha, ana oyundan çıktı adam.
Öpmeye gitti. Değil mi?
Selamun aleyküm. Galiba. Görüşürüz.
Görüşürüz. Videoyu kapattık.
Bomba atar.
Videonun kaç saniye olmuş bak.
Görüşürüz arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, görüşürüz. Ah, oh, adama attım.
Şaka yapıyorum.
Abi adamla aynı anda öptük ya. Ya kendimi öldürme. Yanımda da adam varmış ha. Of, attım.
Abi bunu göstersene. YouTube telif atar değil mi?
Evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada dünyanın nupları var ya. Hepsi de bu oyunda. Atom bombasını özür dilerim ha. Dünyanın nupu dedik, gerçekten çıktı lan. Sen benim kilimi... Oğlum adam süpürdü ya bizi. Kankam seni tabancayla aldı. Bu arada arkadaşlar bir oda değişikliği yaptım. Sen gel. Kubilay sen gel.
Kubilay. Uçamamışlar ya. Uçağından.
O sen değil ki başka birisinin uçağı.
Ya artık tarama.
Minigun mı?
Evet, adamda minigun var. Uf, ölmedim vallahi ya. Ya uzağa ateş ediyorum. Sen nasıl ölüyorsun? Atom bombası ateş ediyorum ben sanki.
Harbi. Bu benim ki.
Kendimi öldürüyorum ya. Duvarın içinden geçti mermi. Şahidim de var.
Abi.
Adama vurdum. Video kaç dakika olmuş? Baktım arkadaşlar.
Görüşürüz.
Videonun yarın uzun videolar gelecek ve canlı yayın çekeceğiz.
Evet. Görüşürüz.
Yarın canlı yayındayız. Gelmeyi unutmayın. Bay bay ve
Selamun aleyküm matmazel.
görüşürüz. Arkadaşlar sizi seviyorum.
Ben de size.
Bye bye.
Bye.
Allah.